Eğer Türkiye'de bağnaz görünüm artarsa Türkiye'yi bir Orta Doğu ülkesi haline getirip feci şekilde ezerler, onu söyleyeyim. Yani Suriye'ye ve Irak'a yaptıklarının aynısını yaparlar. Ama Türkiye Avrupa'yı görünümde bir ülke olursa bütün dünyada değer bulur. Yani kadın hakları ön planda tutulursa, dekolte hanımlara saygı var, kapalı hanımlara saygı var, resim, müzik, heykel var, sanat var, estetik var, güzellik var, kalite var, demokrasi var. O zaman tipik bir Avrupa ülkesi olmuş oluruz. Ama bizi eğer böyle bir Orta Doğu ülkesi olarak görürler de bağnazlığında geliştiği bir kale gibi olduğunu düşünürlerse burası da her türlü felaketin kaynadığı bir yere dönüşür. Her türlü belanın kaynadığı bir yere dönüşür. Onun için bağnazlığın kapısını Türkiye şiddetle kapatması gerekir. Çünkü bağnazlıkta bilim olmuyor. Estetik olmaz. Kalite olmaz. Sanat olmaz. Kadına değer verilmez. Kadın ikinci sınıf ve aşağılık haşa bir varlık olarak görülür. İnsanlar mutlu olamaz. Dünyanın beğenmediği, dünyanın itici bulduğu bir ruh gittikçe yayılmaya başlar. Hem Avrupa hayranlığı gelişir fakat Avrupa'ya karşı hayran olan adamlar aynı zamanda Avrupa'nın değerlerine de düşman olurlar. Mesela akın akın Türkiye'den Avrupa'ya gitmek isteyen bağnazlar var. Bir bağnaz için Avrupa bulunmaz bir yerdir. Ama bütün gücüne de bütün kültürüne karşıdır. Mesela hiçbir Orta Doğu ülkesine gitmek istemiyorlar. Git Mısır'a, değil mi? Git Pakistan'a, niye gitmiyorsun? Yok diyor, ben diyor Avrupa'ya gitmek istiyorum. Danimarka'ya, Norveç'e gitmek istiyorum diyor. Danimarkalı kadınların hepsi başı açık, hepsi dekolte. Adamlar her yere heykeller dikmişler. Her yer resimlerle dolu. Her yerde müzik var. Her yer cıvıl cıvıl. Her yer tertemiz. Bu şişelerde ne var? Bıktım usandım bunlardan ben ya. Şu şişeyi bir daha göster de bir de rahatlasınlar. Ben bunları 6-7 ayda alıştıracağım herhalde. Ne yazıyor orada? Sıfır alkol. Yani meyve suyu. Üstelik bak meyve suyunda normalde alkol olur. Fakat bunda sıfır alkol diyor. O kadar titizler. <laughs> Ya bak şişeden nasıl huylanıyorlar ya. Kadehten nasıl huylanıyorlar? İnanılır gibi. Avrupa'ya niye gitmek istiyorsun o zaman? Her yerde şişe var Avrupa'da. Her yerde kadehler var.
Sanattan nefret ediyorlar. Mesela küçük biblolar oluyor. Teker teker o bibloları kırıyorlar. Var ya büfelere konulan biblo, hepsini kırıyorlar put diye. Ama Avrupa'dan da çıkmak istemiyor. Mesela Türkiye'ye dön diyor, dönmüyor. Emre buraya gel. O Bülent'in önündeki şeyi al da şu resmini göster, yaklaştır kameramana. Ne yazıyor orada?
Fermante gazlı üzüm içeceği.
Tamam mı? Yani alkol falan değil.
Bu da fındık aromalı şurup.
Fındık aromalı şurup yaklaştır. Fındık aromalı şurup ha. Ya şarap değil yani.
Evet.
Tamam götür.
Burada %0 alkol yazıyor.
%0 alkol.
Evet.
Biraz daha yaklaşır, gözleri iyi görsün. %0 alkol.
Evet.
Ha. Alkol son derece zararlı, beyni ve karaciğeri tahrip eden bir madde. Zehirdir. Zehir kitaplarında alkol anlatılır. Yani şiddetli zehirler bölümünde anlatılır. Zehirlerle ilgili tıp kitapları alın, bakın. Etil alkol, metil alkol şiddetli zehir grubundadır. Ağır tahribat yapar. Karaciğerde, beyinde. İnsanın şuur melekeleri bozulur. Muhakeme yargısı bozulur. Konuşmasını şaşırır. Görme gücü kaybolur. Çift görür görüntüyü. Yani eğimli görür veyahut. Midesi bulanır, dengesi bozulur. Dolayısıyla çok büyük zarar veren bir maddedir alkol. Alkol eğlendirici bir yönü yok. Ayrıca İslam'a göre de haramdır. Alkol kullananların çoğu ya beyin kanaması geçiriyor Allah esirgesin, ya kanser oluyorlar. Büyük bölümü siroz oluyor. Alkol, sürekli alkol kullanıp da siroz olmayan çok nadirdir. Ya karaciğer akıl almaz, tahrip eder, mahveder. Ya üzüm suyunun taze, tertemizi varken bozulmuş, özelliğini kaybetmiş ve zehire dönmüş şeklini niye içelim ya? Değil mi? Normal üzüm suyu içersen şifadır. Ama bozulmuş şeklini içersen bütün vücudunu hasta eder. Ben bozuk yemek gibi.